Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ve salatu vesselamu ala resulina Muhammedin ve ala sahbihi ecmaîn. Emma ba'd. yedi yüz otuz üçüncü soru. Kaç çeşit yemin vardır? Üç çeşit yemin vardır. Bunlar yemin-i lağv, yemin-i gamus ve yemin-i münakidedir. A. Yemin-i lağv. Bir şeyin doğru olduğu zannedilerek veya ağız alışkanlığıyla yapılan yemindir. Kişinin birini görmediği halde gördüğünü zannederek vallahi gördüm veya yemin kastı olmaksızın yemin sözlerini söylemesi yemin-i lağv olarak kabul edilmiştir. Bu şekilde yapılan yeminden dolayı kefaret gerekmez. Kur'an-ı Kerim'de kasıtsız olarak ağızdan çıkıveren yeminlerden dolayı kişinin sorumlu tutulmayacağı bildirilmiştir. Bununla birlikte ağız alışkanlığıyla konuşurken sıkça yemin edenlerin bu alışkanlıklarından vazgeçmek için çalışması gerekir. B. Yemin-i gamus, yalan yere edilen yemindir. Bir kimsenin olmamış bir şey için bilerek olmuş diye veya olmuş bir şey için bilerek olmadı diye yemin etmesidir. Bu en büyük günahlardan biridir. Böyle bir yemin Hanefilere göre kefaretle telafi edilemez. Bu şekilde yemin eden kişinin bilerek ve Allah'ın adını anarak yalan yere yemin ettiği için pişman olarak bir daha böyle bir hataya düşmemek üzere Allah'tan af dilemesi gerekir. Yalan yere yaptığı yemin sebebiyle başkasının hakkının zayi olmasına sebep olan kimse bu zararı tazmin edip zarar verdiği kimselerden helallik istemelidir. C. Yemini münakide. Mümkün olan ve geleceğe ait bir şeyi yapmak veya yapmamak üzere yapılan yemindir. Bir kimsenin şu işi yap, yapacağım veya yapmayacağım diye yemin etmesi böyledir. Bu yeminin Allah'ın isimlerinden biriyle veya onun sıfatlarıyla ya da örfte yemin anlamına gelen sözlerle yapılmış olması gerekir. Bu yemini eden kişinin dinin yasakladığı bir şey yapmaya veya emrettiği bir şeyi terk etmeye yönelik olmadıkça ettiği yeminin gereğini yapması gerekir. Yeminini bozarsa kefaret öder.